Bugünkü konum zayıflama amacıyla kullanılan botokslar, iğneler ve ilaçlar. Son yıllarda öyle bir algı oluştu ki bir kişi diyetisyenle çalışıp diyet sürecinde başarısız olursa hemen bu ilaçlara başvurabilir ve hızlı bir şekilde ve istediği gibi kilo verebilir. Ancak işin gerçeği şu, sizin diyet sürecinde başarısız olmanızın en temel sebebi psikolojik açlığınızın, biyolojik açlığınızın önüne geçmesi. Yani öğününüzü tüketiyorsunuz, biyolojik olarak toksunuz aslında ama psikolojik olarak halen aç olduğunuz için yemek yemeye devam ediyorsunuz. Bu ilaçlar sizin biyolojik açlığınızı baskılıyor. Dolayısıyla psikolojik olarak halen açsanız bu ilaçlarla da diyet sürecinde başarısız olmanız çok muhtemel. Kilo kaybetmenin en temel yolu zihinsel olarak sağlıklı ve daha düşük kalorili beslenmeye hazır olmaktan geçer. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.